Hocam koynumda anakonda beslemişim. Bir daha sakın gözünü seveyim.
Abi ne
Nev de Türkiye'nin en büyük sanatçılarından bir tanesi, seslerinden bir tanesi.
He's the biggest musician in Turkey too.
Amazing. Pleasure, really.
It's my pleasure, yeah.
Likewise. Maybe we should work together in the future.
Belki de birlikte çalışmamız lazım diyor gelecekte. Bir şeyler yapabiliriz diyor.
Yeah, let's do it, let's do it. That's no problem.
Ya arkadaş ben geçen hafta da Megan Fox'u aldım, yanına Murat Boz denk geldi ya.
<laughs>
Bu ne şanssız bir adamım ben arkadaş. Üf be Nev.
Bizim senin yanında yani şey hikaye ya.
İleride ama ben de çok güzel türkülerim var, gemilerde talim var falan. Dur. Söylemeyecektim ama şu anda söylemem lazım gerçekten. Gerçekten söylemem lazım. Gemilerde talim var, bahriyeli yarim var. O da gitti sefere, ne talihsiz başım var. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim.
Ya. Ver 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 ver
Ne haber lan ne?
ver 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 ya.
Ne oldu? Ne oldu? Ya bırakın bu işleri ya. Oh.
Nayir diyor ki seninle dans etmek istemiş, dayanamamış ve ayağa kalkıp dans etmiş gelip.
Benimle dayanamadı, ayağa kalkıp dans etti.
Dans etmiş, evet.
Allah önümüzden sonumuzu gür getirsin inşallah, tekrar tekrar söylüyorum.
<laughs> I just tell him. Bunu çeviremeyeceğim, çeviremeyeceğim.
Onun çevirisi yok.
Onun çevirisi yok.
O şuradan gelen bir şey. Gönül denen şeyin İngilizcesi var mı? Gönül, gönül. Nasıl çevireceksin sen bu gönül işlerini?
Ay çevir.
Ah be ablam benim. Miami'ye gitmiş ama neyse bir de buradan tak. Efendim yan tarafta Özlem Hanım oturuyor. Biz de daha kendisiyle sohbet etme imkanı bulamadık. <laughs> Özlemciğim hoş geldin tekrar.
<laughs> There's one more lady over there.
Teşekkür ederim.
Vallahi ara sıra hatırlayalım vallahi ya. Böyle bir Özlem de Türkiye'nin iyi sinemacılarından, iyi <laughs> Özlem iyi bir kızdır.
Tiyatro.
Onu bir söyleyelim önce.
İyi, iyi.
Yani severiz. Biz Özlem'i severiz yani.
She's a nice girl.
Severiz, evet. Necati abi bizim üstadlarımızdan, duayenlerimizden.
He's a really big actor in Turkey. Really old and
Tarık abi öyle mi?
Beni tanıyor, beni tanıyor.
Özür dilerim abi.
Tanıyor. Tanıyor. Beni tanıyor.
Ha. <laughs> He say that she knows.
Özür dilerim abi. O benim ayılığım olsun.
Estağfurullah.
Onu öyle yazalım. Bir yere onu öyle yazalım yani.
Beni mutlaka tanıyordur yani.
Kendisi aynı zamanda eski operacıdır. Onu da söyleyelim. Ve evlidir. Onu da söyleyelim.
Çok güzeldi.
Evet.
Güzel. Ama ayıp ya.
Hanımı da çok yakın arkadaşımızdır.
Bu ayıp yani.
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.